Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Halil ve Nanuka'nın yepyeni özel karelerimiz geldi. Halil ve Nanuka'dan muhteşem kareleri sizlere de sunuyorum. Neler oluyor arkadaşlar? Halil ve olay yaratıcı şok fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Yepyeni özel fotoğraflar için kanalıma geçip abone olun. Yepyeni olaylı Halil ve Nanuka'dan herkese şaşırtan olaylı fotoğraflarını sizlere de sunmaktayım. Neler baş veriyor Halil ve Nanuka'nın özel muhteşem fotoğraflar için kanalıma kesinlikle abone olursunuz sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.